Sektörün uzun süredir içerisindeyim. Bakanlarıma, milletvekillerime, bürokratlarıma sormak istiyorum. Hangilerinin çocukları özel okullar haricinde devlet okullarına gidiyorlar? Özel okullara milyarlarca para dökerken o öğretmenin aldıkları maaştan haberleri var mı? Ay sonunu düşünen, faturalarını düşünen, kirayı düşünen, eğitimden başka düşünecek hayat gailesi olan öğretmenin bir dersteki verimi ne kadar olabilir? Bunu sorgulamalarını rica ediyorum. Bizler öğretmeniz, eğitimciyiz fakat bu ücretlendirmenin en altında kalan kesimiz. Bir yıldır anneyim ve ben pandemi döneminde eksik yatan, full time çalıştım ama pandemi döneminde eksik yatan sigortalarım sebebiyle emzirme ödeneğimi dahi alamadım. Esasen işin ne kadar vahim olduğunu çocuğum olduktan sonra anladım. Maddi olarak asgari ücret gösterilip onun bile anlaştığın kısmını elden vererek, anlaştığın fazla ise asgari ücret kısmını devlete veriyor gösterip geri kalanını elden vererek, hiçbir şekilde eğitim ödeneği haklarımızı vermeyerek, bizleri cumartesi, pazar dahi resmi tatil günlerinde dahi çalıştırmak zorunda bırakılarak biz bu mesleği sürdürmeye çalışıyoruz. Bez fiyatları, mama fiyatları bile uçmuşken benim hak ettiğim şekilde, sağlıklı bir şekilde her hafta hatta her ay et yemem, kuru yemiş yemem. Doktor söylüyor emzirdiğin için yemek zorundasın diyor fakat yemiyorum. Böyle bir hakkım yok. <laughs> Kusura bakmayın, annelik çok hassas olduğum bir konu. Esasen işin ciddiyetinin, vehametinin farkına bununla vardım. 2015 yılından beri 7-8 senedir ben öğretmenim. Bilfiil çalıştım. Aynı anda iki okula da gittim. İkinci okuldan hiçbir para almadan. O zaman çocuğum yoktu. Ailemle yaşıyordum. Enflasyon bu kadar kötü değildi. Şartlar bu kadar kötü değildi. Fakat ona rağmen o yıldan beri, o yıl dahi olmak üzere maaşın bir kısmını elden aldım. Sigortam o yıl dahi tam gösterilmedi benim. Dedim ya, gece gündüz çalıştım. Ailemden kısarak, o vakitten ailemden kısarak üzerime zorunlu kılınan veli aramalarını yaptım. Telefon faturamı kendim ödedim. Her şekilde elimden geleni yaptığım halde işten çıkarıldım. Tazminatımı dahi alamadım. Yaz maaşımı alamadım. Ne söylenir bilmiyorum. Bu şekilde gittiği takdirde özel okul çocuklarına da çok üzülüyorum. Öğretmenlere de çok üzülüyorum. Çünkü bizler ay sonunu düşünmekten yapacağımız eğitimi düşünemiyoruz.
Üniversite okurken ben dil edebiyat mezunuyum fakat o yıldan karar vermiştim ben öğretmen olmaya. O yıldan karar vermiştim. Pedagojik formasyonumu da aldım. Aldığım tüm eğitimler öğretmenlik ve eğitim üzerineydi. Fakat işin içine girdiğimde bana öğretmenlik yaptırmadıklarını fark ettim. Öyle bir mobbingle karşılaşıyorsunuz ki öğrenciye vereceğiniz notu bile idare belirliyor. Vermem diyorsanız, hakka giremem diyorsanız sizin yerinize e-okul sistemine girilerek öğrencilerin notları değiştiriliyor. Zayıf alan bir öğrenci için ben kavga ettiğimi biliyorum idarecimle. Benim yerime 100 ver gitsin. Biz bunları çok duyuyoruz. Ha yapmıyoruz, o ayrı. Bir şekilde öğrenciye öğretmeye çalışıyoruz. O yüzü hak etmesine çalışıyoruz. Ama biz istemesek de, biz yapmasak da arkamızdan yapılıyor. İşin aslı dışarıdan görünen çok farklı, içeride olan çok farklı bir sistem var. Herkes kendi istediği gibi olsun istiyor. Evet, zaten özel okullar birebir öğrenciyle ilgilenmek üzerine, biz bunun için varız. Her şekilde ekstra etüdüdür, ek dersidir vesairedir. Görevimiz neyse yapmaya çalışıyoruz. Fakat dediğim gibi yukarıdan müdahale, giyime, kuşama kadar ben mesleğimin ilk yılında müdürüm tarafından rujunuzla ojeniz aynı renk olacak. Saçlarınızı topuz yapıp gelemezsiniz. Kuaförünüze gideceksiniz. Maaşınızın bir kısmını giyiminize, bir kısmını makyajınıza, kuaförünüze harcayacaksınız. Topuklu ayakkabı olmayan kadın öğretmen görmek istemiyorum. Bunları işittim. Öğretmenler odasından sandalyeleri kaldırdılar. Zaten mesai saatli çalışıyoruz biz. Sabah 8, akşam 6 çoğu zaman. Sınıflardan sandalyeleri kaldırdılar ki öğretmen oturmasın. Sürekli ayakta. Biz zaten ders yapıyoruz. Ben zaten oturarak ders anlatamam. Hatta itiraz ettim. Ben defter yazıyorum dedim ya. O sırada yoklama alırken dedim 5 dakika oturamaz mıyım? Hayır dendi bana. İnsancıl haklarımızdan yoksunuz biz. Sıkıntı burada. Biz insanlık namına yaşama hakkımızı istiyoruz.